Elazığ protokolü yeni yıla saatler kala görevleri başında bulunan güvenlik güçlerini ziyaret edip yeni yıllarını kutladı.
Elazığ Valisi Doktor Ömer Toraman ve beraberindekiler yılbaşı programı kapsamında görevleri başında olan kamu personellerini ziyaret etti. Elazığ Valisi Ömer Toraman'a Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Elazığ İl Jandarma Alay Komutanı Kıdemli Albay Ali Yıldız ve Elazığ İl Emniyet Müdürü Celal Sel eşlik etti. İlk olarak Elazığ Dahankendi yolunda bulunan kontrol noktasında vatandaşlara ikramda bulunan il protokolü çalışan personelle bir araya gelerek yeni yıllarını kutladı. Daha sonra Vali Toraman ve beraberindekiler Elazığ Öğretmen Evi önünde güvenliği sağlayan personelleri ziyaret ederek kurulan standta vatandaşlara çorba ikramında bulundular. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları iki bin yirmi bir yılının Elazığ Belediyesi anlamında verimli bir yıl olduğunu belirterek yeni yılın hayırlı bir yıl olmasını diledi.
iki bin yirmi bir yılı e, geçen yıl olduğu gibi e, pandeminin gölgesi altında geçti. Zor bir yıl oldu. E, tabii bununla birlikte aşılanma oranlarının artmasıyla birlikte e, daha umutlu bir şekilde e, hayata tutunduk. iki bin yirmi bir yılında e, doğal afetlerin, e, sel felaketlerinin, orman yangınlarının e, olduğu bir yıl e, üzüntümüzü daha da arttırdı. Ama e, merkezi iktidarımızın yapmış olduğu çalışmalar e, geleceğe umutla bakmamıza vesile oldu. Tabii iki bin yirmi bir yılı e, yerel anlamda Elazığ Belediyesi olarak da verimli bir yıl oldu, bereketli bir yıl oldu. Birçok projemizin temelini attık. E, birçok projemizin açılışını hemşerilerimizle birlikte gerçekleştirdik. E, sağlıklı, huzurlu bir yıl olur ümidiyle inşallah bugün Bismillah diyerek e, yeni yılımıza gireceğiz. Ben bütün hemşehrilerimizin yeni yılını tebrik ediyorum.
Vali Toraman Elazığ'da öğretmen evi ihtiyacı olduğunu ifade ederek yeni bir öğretmen evi yapılması için çalışmaların başladığını ifade etti.
Yeni bir öğretmen evi ihtiyacı olduğu çok açık, net. Bununla ilgili olarak Elazığ'a yeni bir öğretmen evi yapılması için çalışmalar, teknik çalışmalar, yer tespiti, arsa tespiti alternatifli olarak yapılmış durumda. Bununla ilgili olarak Milli Eğitim Bakanlığımızla temas halindeyiz. Ancak yeni bir öğretmenin yapılıp hizmet açılmasının zaman alacağını da hesaba katarsak, dolayısıyla bir alternatif çözüm, kısa vadede devreye sokabileceğimiz bir alternatif çözüm üzerinde de çalışıyoruz. Onu tam neticelendirince açıklamak isteriz. Ama biz bütün öğretmen camiamıza, emekli öğretmenlerimize dahil olmak üzere, artı öğretmen evleri biliyorsunuz yalnızca öğretmenlerimize değil, bütün vatandaşlarımıza açık. Dolayısıyla bütün vatandaşlarımıza hizmet verecek, Elazığ'a yakışır bir öğretmen evi geçici de olsa bir çözüm üzerinde bir hayli mesafe kat ettik. Burada e, Milli Eğitim Bakanlığımızdan kesin onayını aldıktan sonra inşallah onu da sizlerle, sizlerin aracıyla kamuoyuyla paylaşacağız.
İl protokolünün bir sonraki durağı Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü oldu. Protokol görevi başındaki personellerle bir araya gelerek onların yeni yıllarını kutladılar.
Bir çalışma yaptık. Aracımız yerli bir araç.
Vali Toraman, ilin huzuru ve güvenliği için ekiplerin sahada olduğunu belirterek olumsuz bir ihbar almadıklarını, Elazığ'ın sakin bir vilayet olduğunu söyledi.
Emniyet kuvvetlerimiz, jandarma kuvvetlerimiz, işte itfaiyemiz, diğer sağlık personelimiz hepsi görevlerinin başında vatandaşımıza hizmet ediyorlar. İçişleri Bakanlığımızın yayınlamış olduğu yılbaşı tedbirleri kapsamında biz de ilimizde gerekli planlamaları yaptık, tedbirlerimizi aldık. Arkadaşlarımız sahadalar, görevlerinin başındalar. Ve biz de değerli başkanımızla, İl Jandarma Komutanımızla, İl Emniyet Müdürümüzle beraber onları ziyaret ediyoruz. Hem yeni yıllarını tebrik ediyoruz, hem de uygulamaları sahada görüyoruz. Depremle ilgili e, tahribatların büyük ölçüde giderildiği bir yıl olmuş. E, İnşallah artık iki bin yirmi iki ile beraber Elazığ'da e, normal gündemiyle e, yoluna devam edecek. E, Aracılığınızla ben, biz e, Elazığlı hemşehrilerimizin yeni yılını tebrik ediyoruz. E, Hepsine sağlık, sıhhat diliyoruz. Şu ana kadar ekiplerimize, arkadaşlarımıza dikkat eden herhangi bir olumsuzluk yok. Elazığ zaten çok huzurlu, emniyet ve asayiş çok düzgün bir e, vilayet. E, Onlar da yine de e, vazifelerinin başındalar. E, Ama şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk yok. E, Biz bu vesilede vatandaşlarımıza teşekkür ediyoruz.
Öte yandan Elazığ'da evleri yerine eğlence mekanlarını tercih eden vatandaşlar çifte telli oynayıp halaylar çekerek yeni yılı karşıladı.
Böyle gelmiş böyle gidecek.
Otel ve kafeler başta olmak üzere kentteki diğer eğlence mekanlarına yoğun ilgi gösteren vatandaşlar, iki bin yirmi ikiye ondan geri sayarak girerken konfeti ve havai fişek gösterileriyle yeni yıla merhaba dedi.